Siz burada bekleyin. Ne istiyorsun? Sana ne verirsem aramızdaki kan davasını bitirebiliriz.
Ciddi misin?
Ne istersen veririm sana.
Ne istedim biliyorsun.
Niye devam edelim ki? Niye birbirimizi öldürene kadar devam edelim?
Niye olduğunu da biliyorsun.
Dayı mı? Ramiz'le benim aramdaki kavgaydı o. Ve ben haklıydım. Keşke görebilsen. Ben de aynı senin gibiyim aslında.
Boylarımız tutmuyor.
Sen de otuz yıl intikam peşinde koştun benim gibi. Sen kumarbaz oldun, ben zengin.
Sen masumları harcadın.
Hı. Ama yaşayanlar var hala. Çocuklarımızı aldılar bizden.
Benden Eyşan'la Cengiz aldı.
Benden de Ramiz'le Selma. Görüyorsun değil mi? Farklı değiliz Ezel. İkimiz de yıllarca kimseyi sevmedik. Çünkü aşıktık. Ben Selma'ya.
Ben de Eyşan'a.
Evet.
Bitti artık o.
Benimki de bitti. Ama ne güzel ki ikimiz de yeni birini tanıdık. Ben Eyşan'ı, sen Bade'yi. Hmm, çok tehdit etmiyorum. Artık bir geleceğimiz olmadığını düşünüyordum. Ama var, değil mi? Hayatımın en korkunç anı neydi biliyor musun Ezel?
Gazinoda tuzağa düştüm.
Hayır, hayır, hayır. Dayının öldüğü gece. Evimde. Bittiğinde ne yapacağımı düşünmemiştim. Sen düşündün mü? Her şey bittiğinde yaşamaya devam edebileceğini düşündün mü?
Artık düşünüyorum.
Ben de ilk defa gelecekle ilgili hayal kuruyorum. Sen? Mesela sen annene babana dönmek istemez misin Ömer olarak?
Dayıyı unutayım yani.
Dayı öldü Ezel. Sen yaşıyorsun. Dayı iyi tarafta, ben kötü tarafta falan değildim. Sen de benden çok şey aldın. Sekizi aldın. Oğlum gibiydi benim. Kaya'yı aldın. Hayattaki tek arkadaşımdı.
Temmuz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hikaye benim hikayem olsaydı Temmuz benim Tevfik'imdi. Anlatabildim mi? Sen de çok şey aldın benden. Benim cesaretimi aldın. Benim vurdum duymazlığımı aldın. Neşemi aldın benden. Ben seni hiçbir zaman düşman bellemedim çocuk. Sen kendin geçtin benim karşıma. Gel bitirelim artık. İkimiz de yaşayalım. Unutalım. Sadece ahmaklar ölülere borçlu kalır. Hadi gel kalkalım şu masadan da bitirelim. Yaşayalım.
Aynı şeyi dayı ölmeden ben sana sormuş olsaydım kabul eder miydin?
Beni boş ver. Beni en iyi sen anlarsın Ezel. İntikamın insanın gözlerini nasıl kör ettiğini en iyi sen bilirsin. Hakkını arayan insanın onu karanlık yollarda nasıl bulduğunu en iyi sen bilirsin. Hadi gel bitirelim artık. İkimiz de birbirinin hayatını bağışlayalım.
Haklısın. Senle ben itiraf etmek istediğimden daha çok benziyoruz birbirimize. Aynı yollardan geçtik. Aynı kaderi paylaşıyor olmamız garip olmaz.
Evet, hiç olmaz.
Birbirimizi en iyi anlayan iki insan yine biziz.
Aynen öyle. Senle ben aynıyız aslında.
Tek bir farkla.
Öyle mi? Neymiş o?
Senin bildiğin bir şeyi ben bilmiyorum.
Sor söyleyeyim. Eşit olalım.
Nasıl öleceğin.
Hı?
Sen nasıl öleceğini bileceksin Kenan. Çünkü şimdi ben sana söyleyeceğim. Bu hafta bitmeden kendi odanda, kendi başına, kendi silahını kafana dayayacaksın. Kendini öldüreceksin.
<laughs> Ah ilahi çocuk, ben ne diyeyim sana? <laughs> Ay güldürdün beni, sen çok yaşa mi? Hem de teklifimi kabul etmedin. Ki kabul etme diye dua ediyordum aslında. Her şeyi deneyeceğim diye söz vermiştim kendime. Ama mutlu son beklediğimi zannetmiyordun değil mi?
Adamın kaldı mı da? Kaç tane Temmuz çıkarsan Kenan hepsinin sonu aynı olacak.
Hmm. Benim Temmuz'a ihtiyacım yok artık. Temmuzlarda şöyle bir sorun var. Temmuzlar öldürdükten sonra yakalanmak istemiyorlar. Ama sıradan adamlar.
Beceriksiz zavallılar. Temmuz gibi silahşörlükleri de yok. Cesur da değiller. Ama hepsi Ezel çaresizler. Paraları yok. Kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Ailelerini geçindirmek zorundalar. Üç beş kişi de değil öyle. Buraya gelmeden birkaçıyla konuştuk zaten.
Adamlarım bahsetti mi sana?
Evet abi. Yaparım abi. Ben yaparım abi.
Bu adamı güpegündüz, sokak ortasında, herkesin içinde öldüreceksin.
Ya sonra?
Karşılığında ailene iyi bakılacak. Oğulların okutulacak. Sen içerideyken rahat ettirileceksin. Çıkınca da iş sahibi olacaksın. Yapar mısın?
Hepsinin cevabı ne oldu sence?
Yapma! Durun, durun, durun.
Yaparım. Durun. Ben yaparım.
Alın şunu. Kelepçe takın. Tanıyor musunuz efendim?
Delinin teki herhalde. Bu kadar basit, görüyor musun? Kimse benimle alakasını ispat edemez. Bunlardan her gün elli tane, yüz tane bulsam yeter bana. Senin gittiğin her yerde kendi canını hiçe sayan biri olacak. Ramiz'in yüz adamı varsa benim bin adamım var. Hepsi de senin peşinde. Şimdi korkma sırası sende. Cengiz, hiç düşündün mü ben seni niye bütün işlerin başına getirdim? Sen bana bir söz vermiştin hani, hatırladın mı? Benim bir sorunum vardı. Onu sen halledecektin.
Ha, o yüzden buradayım.
Hmm. Ne manada?
Ee, güvenlik.
Güvenlik işlerine Temmuz bakıyordu. Onu kuvvetlendirmenin bir yolunu bulalım.
Mesela?
Ee, bu ev, gideceğin her yer. Bunun üzerine detaylı bir çalışma yapalım ister misin?
İstemem. Ben artık sahaya indim arkadaşım. Herkes beni perdenin arkasında bilir ama ben perdenin önüne geçmeyi de bilirim.
Ne yaptın sen?
Ezel'in peşinde artık sadece ben varım. Ezel'i öldürmenin ne kadar kolay bir şey olduğunu unutmuşum ben. Hele katilin kaybedecek hiçbir şey yoksa. Bir gün atlar, iki gün atlar, on gün atlar. Ama sonunda bir gün rastgele bir yerde tutturur. Ben hislerimi fazla katmışım işin içine. Plan yapayım derken işin gerçeğini unutmuşum.
Neymiş o?
Benim herkesi ama herkesi katil edecek kadar param var. İşte bu. Bu iş şeyden önce bitecek.
Efendim, sizi güvenli odaya alalım.
Ne oldu ki?
Çevre alarmları çalışıyor.
Alarmları.
Hepsi. Bir yanlışlık vardır ama yine de alayım sizi.
Beni korkutmaya çalışıyor. Çocukça şeyler işte.
Şahin birden çevreye. Bir numara içeride. Tekrar ediyorum. Bir num... Şahin birden çevre, duyuyor musun?
Ne oluyor ya?
Bir şey oldu yok Cengiz, bir sus. Yok kimse. Boşuna. Susun! Çalıştı işte. Bir şey yok, elektrikler falan.
Konuşmamız yarım kalmıştı. Beni korkutmak için bin kişiye ihtiyacım var.
Ne oluyor? Bir şey yap.
Çevre duyuyor musun?
Bir farkımız daha var mı seninle Kenan?
Çevre.
Benim seni korkutmak için bin adamı sokağa salmaya ihtiyacım yok. Dayıdan hiç mi ders almadın?
Susturun şunu.
Benim tüm ihtiyacım bir kişi. Tek bir kişi. Senin evinde, senin yakınında, seni arkandan bıçaklayacak bir kişi. Ne dersin?
Sen paranla bin adamı katil edebiliyorsun. Sence ben tek bir katil bulabilir miyim?
Çıkın dışarı. Dışarı! Kenan! Dışarı! Çık dışarı. Çık dışarı! Yeter! Yeter!
Aldığım yerin detaylarını getiriyorum.
İskemle getir.
Ezel, ortadan kaybolduğun zaman bu işe hazırlanıyordun değil mi? Sırada ne var?
Son oyunumuz Ali abi.